Tarih boyunca insanoğlu doğaya meydan okuyarak olağanüstü şehirler kurdu. Kimi şehirler zamanla büyüyüp modern kentlere dönüştü, kimileri ise terk edilerek çölün kumları altında kayboldu. Ama bazı şehirler vardır ki yalnızca taşlardan ibaret değildir. Onlar, geçmişin sırlarını fısıldayan, görkemleriyle insanı büyüleyen, gizemleriyle hayal gücünü kışkırtan mekanlardır. Ürdün'ün güneyinde kızıl kayalıkların arasına gizlenmiş, adeta doğanın bir parçası gibi yükselen bir şehir, Petra. Bugün dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak kabul edilen Petra, yalnızca devasa yapılarıyla değil, ardında bıraktığı cevapsız sorularla da dikkat çeker. Burada karşımıza çıkan her taş, her sütun ve her oyuk, bir medeniyetin zekasını, inancını ve gücünü yansıtır. Ama aynı zamanda hala çözülemeyen sırların da sessiz tanığıdır. Peki Petra gerçekten nasıl kuruldu? Kimler yaşadı? Ve neden terk edildi? Gelin kayaların kalbine oyulmuş bu gizemli şehri adım adım keşfe çıkalım. Coğrafi konum ve Petra'ya yolculuk. Petra, Ürdün'ün güneybatısında, Şara Dağları'nın eteklerinde geniş bir vadinin tam ortasında yer alır. Burası aslında oldukça stratejik bir konumdur. Doğu ile batıyı bağlayan antik ticaret yollarının kesiştiği bir nokta. Şehre ulaşmak için Siq adı verilen dar bir geçitten geçmek gerekir. Yaklaşık bir virgül iki kilometre uzunluğundaki bu kanyon, yer yer yalnızca üç metreye kadar daralır. Sağınızda ve solunuzda onlarca metre yükselen kızıl kayalar arasında yürürken, adeta tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkarsınız. Sik'in sonunda aniden karşınıza çıkan manzara, ziyaretçilerin nefesini keser. Kayalara oyulmuş devasa bir cephe, Al-Khazneh yani hazine. İşte o an Petra'nın sırlarla dolu dünyasına gerçekten adım atmış olursunuz. Nabateanlar, çölün ustaları. Petra'nın yükselişi milattan önce dördüncü yüzyılda bu topraklara yerleşen Nabateanlar sayesinde oldu. Nabateanlar göçebe kökenli Arap topluluklarıydı. Başlangıçta çölün zorlu koşullarına uyum sağlamış küçük kabileler halinde yaşıyorlardı. Ancak zamanla büyük bir başarıya imza attılar. Çölü kontrol etmenin yolunu buldular. Onların en büyük gücü ticaret yollarını hakimiyet altına almalarıydı. Baharatlar, tütsüler, değerli taşlar, ipek ve altın, Güney Arabistan'dan gelen tüm mallar Petra üzerinden Akdeniz limanlarına taşınıyordu. Böylece şehir kısa sürede zenginleşti. Ama Nabateanların gerçek dehası suyu yönetme konusundaydı. Çölün ortasında yağmur damlaları çok değerliydi. Onlar kayaları oyarak kilometrelerce uzunlukta su kanalları, yeraltı sarnıçları ve depolar inşa ettiler. Yağan her damla yağmur büyük bir özenle toplanıp saklandı. Bugün bile bu sistemler arkeologları hayrete düşürür. Çünkü böylesi bir mühendislik Roma'dan yüzyıllar önce çölün ortasında ortaya çıkmıştı. Petra'nın kalbi, Al-Khazneh ve anıtlar. Petra'nın simgesi hiç şüphesiz Al-Khazneh'tir. Yaklaşık kırk metre yüksekliğinde ve otuz metre genişliğinde olan bu cephe, Helenistik ve Doğu mimarisinin bir karışımını yansıtır. Sütunlar, kabartmalar, tanrı ve tanrıça figürleri, hepsi kayaya inanılmaz bir ustalıkla oyulmuştur. Bugün buranın bir kral mezarı olduğu düşünülüyor. Ancak halk arasında farklı efsaneler anlatılmıştır. Rivayete göre yapının kubbesinde bir hazine saklıydı. Hatta bazı bedeviler altın bulmak umuduyla yapının yüzeyine ateş etmişlerdir. Fakat içi boş çıkmıştır. Belki de gerçek hazine bu eşsiz mimarinin kendisiydi. Petra'nın görkemli yapıları yalnızca hazineyle sınırlı değil. Şehirde sekiz bin kişilik kapasitesiyle Roma tarzı bir tiyatro bulunur. Bu tiyatro hem eğlencenin hem de dini törenlerin merkeziydi. Daha yukarılarda yüzlerce basamak tırmanıldığında ulaşılan Ad Deir, yani manastır, Petra'nın en büyük anıtıdır. kırk yedi metre yüksekliğindeki bu yapı, gün batımında kızıl kayaların üzerinde altın gibi parlar. Ayrıca şehrin merkezinde yer alan büyük tapınak, ihtişamıyla Roma'daki yapıları andırır. Ancak buranın dini mi, idari mi, yoksa ticari mi kullanıldığı hala tartışma konusudur. Petra aslında sadece bir mezarlık ya da tapınaklar şehri değil. Aynı zamanda bahçeleri, havuzları, caddeleriyle planlı bir yaşam alanıydı. Petra'nın gizemleri. Bugün Petra'nın kalıntılarına bakarken Nabateanların ne kadar ileri bir uygarlık kurduğunu görüyoruz. Ancak pek çok şey hala gizemini koruyor. Yapıların bir kısmının tam olarak hangi amaçla kullanıldığı bilinmiyor. Bazı yapılar mezar mıydı yoksa dini törenler için mi kullanılıyordu?
Al-Khazneh ve Ad Deir gibi anıtların astronomiyle bağlantılı olabileceği iddia ediliyor. Güneşin yılın belli zamanlarında tam cepheye düşmesi, takvimsel bir anlam taşıyor olabilir. Petra'nın nüfusu da kesin değil. Bazı araştırmalar yirmi bin kişiyi barındırmış olabileceğini söylüyor. En önemlisi ise Petra'nın büyük kısmı hala toprak altında. Bugüne kadar ortaya çıkarılanlar şehrin yalnızca küçük bir bölümünü temsil ediyor. Kim bilir, belki de Petra'nın kalbinde hala keşfedilmeyi bekleyen sırlar var. Petra'nın düşüşü. Peki bu görkemli şehir neden terk edildi? M S yüz altı yılında Roma İmparatorluğu Petra'yı topraklarına kattı. İlk başta şehir önemini korudu, Roma mimarisiyle yeni yapılar inşa edildi. Ancak ticaret yollarının değişmesi Petra için bir felaket oldu. Yeni yollar artık Petra'dan geçmiyordu. M S üç yüz altmış üç yılında büyük bir deprem şehri sarstı. Su kanalları ve yapılar zarar gördü. Ardından altıncı yüzyılda başka depremler yaşandı. Yavaş yavaş halk göç etmeye başladı. Sonunda Petra terk edildi, kayaların içine oyulmuş görkemli yapılar, rüzgarın, yağmurun ve zamanın insafına kaldı. Şehir, yalnızca bölgedeki Bedevilerin hafızasında yaşamaya devam etti. Yeniden keşif ve modern dönem. on dokuzuncu yüzyılda İsviçreli kaşif Burckhardt, Bedevi kılığına girerek Petra'ya girdiğinde, Batı dünyası bu kayıp şehirden ilk kez haberdar oldu. Onun yazdıkları, Avrupalı seyyahların ve arkeologların dikkatini çekti. Zamanla kazılar başladı, Petra yavaş yavaş dünyaya tanıtıldı. bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası ilan edildi. iki bin yedide ise halk oylamasıyla dünyanın yeni yedi harikasından biri seçildi. Bugün Petra, yalnızca arkeologların değil, turistlerin de gözdesi. Yılda yüz binlerce kişi, kızıl kayaların arasına gizlenmiş bu mucizeyi görmek için Ürdün'e akın ediyor. Ayrıca Petra, modern kültürde de iz bıraktı. Indiana Jones ve Son Haçlı Seferi gibi filmlerde sahne dekoru olarak kullanıldı. Belgesellere, kitaplara ve sanat eserlerine ilham verdi. Petra, yalnızca bir şehir değil, bir medeniyetin hafızası, insanlığın hayal gücüyle birleşmiş bir taş anıttır.
bugün hala bize sorular soruyor. Bir çöl halkı böylesine görkemli yapıları nasıl inşa etti? Petra'nın altında daha neler gizli? Ve en önemlisi, geçmişin bu sessiz şehri gelecekte bize neler öğretecek? Belki de bazı gizemler hiçbir zaman tam anlamıyla çözülemeyecek. Ama Petra varlığıyla insanlığa ilham vermeye devam edecek. Çünkü o, kayaların kalbine oyulmuş ölümsüz bir hikaye. Bu tarz videolar için Merak Kutusu kanalına abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.